Diva'da kampanya kodu ile çalışan kampanya nasıl tanımlanır? Öncelikli olarak kampanya kodlarını oluşturabilmemiz için satış menüsünden genel tanımlamalar ekranına giriş yapıyoruz. Kampanya firmaları ekranından yeni kayıt diyoruz. Burada firma adına kampanya ismini verebilirsiniz. Hem rahat bir şekilde bulabilirsiniz hem de eşleştirmede işinize yarayacaktır. Biz burada seçili ürünlere %40 indirim olarak yazıyoruz. Yazdıktan sonra onay kodu ister, onay kodu kontrolü ve geçerli kutucuklarını işaretleyip kaydet diyoruz. Burada kampanya firmalarına bir tane kampanya firması tanımlamış olduk. Daha sonrasında bu ekran üzerinden çıkış yapabiliriz. Sonrasında satış ekranından kampanya kod girişi ekranımıza giriş yapıyoruz. Burada giriş tabı karşımıza gelecektir. Burada grup kodu veriyoruz. Bu alan maksimum 5 haneli boşluk ve Türkçe karakter içermemelidir. Biz burada seçili 40 olarak bir kampanya grup kodu verdik. Burada da grup tanımı kısmına yine normal metin şeklinde verebilirsiniz. Seçili ürünlerde %40 indirim olarak belirttik. Burada başlangıç bitiş tarihi önemli. Bir başlangıç tarihi veriyoruz. Örnek olarak 1 Ocak 31 Ocak olarak burada geçerli butonumuzu işaretliyoruz. Burası aslında kampanya kod havuzumuzun hangi tarihler arasında geçerli olacağı anlamına geliyor. Burada kampanya kod havuzumuza artık kampanya kodlarımızı ekleyebiliriz. Kampanya kodlarımızı ekleyebilmemiz için 3 tane farklı yöntemi kullanabiliyoruz. Birinci yöntem, otomatik olarak sistemin oluşturmasını isteyebiliriz. Otomatik oluştur diyoruz. Burada otomatik oluştur dediğimizde başlangıç tarihini 1 Ocak 31 Ocak olarak seçiyoruz. Veya daha uzun vadeli seçmek isterseniz yine burada takvim alanından tarihi değiştirebilirsiniz. Bitiş tarihini 28 Şubat olarak seçtik. Daha sonrasında ise bizden adet isteyecektir. Yani kaç tane kod üretmemizi istiyorsak buraya yazmamız gerekecektir. Örnek olarak 100 tane kod üretmek istiyoruz.
Burada oluştur butonuna basıyoruz ve sistem burada bize benzersiz 100 tane kod üretmiş oldu. Bu kodları da isterseniz alt tarafta bulunan Excel butonuna basarak Excel'e aktarabilirsiniz. Daha sonrasında bu kodları kullanabilirsiniz veya müşterilerinize dağıtabilirsiniz. Bu şekilde kaydet dediğimizde kodlarımızı bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Bir diğer yöntem ise çoklu aktarma. Burada çoklu aktarda Excel'den aktar butonuna tıkladığınızda burada size bir örnek Excel dosyası verecektir. Burada örnek Excel dosyasını açarak yine sizler de kendi Excel'inizden kendi kodlarınızı sisteme yükleyebilirsiniz. Buradaki Excel'de önemli olan nokta kampanya kodlarını yazmanız. Yükleme adeti, başlangıç bitiş tarihi vermeniz yeterli olacaktır. Hemen Excel'imizi açalım. Burada yine görüntüleyebiliyorsunuz. Kod, yükleme adeti, başlangıç tarihi, bitiş tarihi. Geçerli olabilmesi için -1 yazmanız yeterli. Daha sonrasında bu dosyayı kaydettikten sonra yine aynı ekran üzerinde 3 noktaya tıklayarak dosyayı seçip aktar demeniz yeterli olacaktır. Bir diğer yöntem ise burada manuel bir kod girişi yapabilirsiniz. Örnek olarak şu şekilde bir kod girişi yapıyoruz. Logo %40 olarak, hatta şöyle yapalım. Logo yazılım 40 koduyla bir kod tanımlıyorum. Burada yine başlangıç bitiş tarihini seçebiliriz. Burada seçmediğinizde üst tarafta yine kampanya havuzunun bitiş tarihi neyse bu kodlar da o tarihten itibaren artık kullanılmayacaktır. Burada geçerli butonuna basabiliyoruz. Burada normaldeki mevcut adetler birer adet, yani tek kullanımlık adetler, ama siz isterseniz bu adetleri farklı da yazabilirsiniz. Örnek olarak 100 olarak belirtiyorum. Burada ekle butonuna basıyoruz. Bunun anlamı şu şekilde: bu kod 100 defa kullanılabilir anlamına geliyor. Burada gördüğünüz gibi kodu manuel ekledim. Burada 100 adet olarak kullanılabilir. Bunları da yine manuel olarak kod kısmından ekleyebilirsiniz. Bu da üçüncü yöntemdi. İşlemleri tamamladıktan sonra kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işlemi tamamlandı. Daha sonrasında liste tabına gelip kampanyamızı buluyoruz, tanımladığımız kampanyayı. Daha sonrasında ise burada yapmamız gereken işlem kampanya grup eşleştirme. Kampanya grup eşleştirmeyi tıkladıktan sonra burada kampanya firmalarında hatırlarsanız bir tanımlama yapmıştık. Seçili ürünlere %40 indirim seçiyoruz. Burada da aynı isimde bir tanımlama yapmıştık. Yine bunu da seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Aslında biz şu anda kampanyalar için kullanılacak kodlarımızı oluşturmuş ve hazırlamış olduk. Son adımda aslında kampanyayı tanımlayarak bu kodları bağlamak oluyor. Bunun için de kampanya giriş ekranına giriş yapıyoruz.
Burada mevcutta nasıl bir kampanya tanımlayacaksanız kampanyanızı tanımlıyorsunuz. Bunu diğer kampanya videolarımızdan da izleyebilirsiniz. Burada detaya girmeyeceğiz. Bizim hazır bir kampanyamız vardı. Onun üzerinden işleme devam edeceğiz. İlgili kampanyamızı bulduk. Sizler de burada kampanya tipiniz veya uygulanacak koşul sonuçlara göre kampanyalarınızı istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Burada bu kampanyanın kod ile birlikte çalışmasını istiyorsanız kampanya grubu kısmında seçili ürünleri %40 kampanyasını seçiyoruz. Burada en önemli dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi seçili grup için çalıştır butonuna mutlaka tıklamamız gerekiyor. Daha sonrasında kaydet diyoruz. Ve bu şekilde yaptığımızda artık kampanyamız hazır ve çalışacaktır. Bunun için satış fatura ekranında ilgili kodla birlikte müşteri geldiğinde alt tarafta kampanya kod girişine bu kod yazılarak kampanya seçiminde ilgili kodu, ilgili kampanyayı görüntüleyebilirsiniz. İlgili kampanyada burada gördüğünüz gibi seçili ürünlere %40 şeklinde geldi.